Haset. Henüz dünya hayatı başlamadan Hazreti Adem aleyhisselamın yaratılışından hemen sonra Allah Celle Celaluhu'na karşı işlenen ilk isyanın sebebi. İnsanoğlunun yeryüzü serüveni başladığında dünya hayatında işlediği bilinen ilk günahın nedeni yine haset. Hakikati bildiği halde kabul etmeyerek bile bile yanlış yollara girenlerin içlerini kemiren hastalık. İnsanın başına her türlü felaketi açan, insanı kötülüğe sevk eden haset ne demektir? Gelin biraz daha yakından bakalım. En açık ifadeyle çekememek, kıskanmak demektir. Başkasında olan bir malı, bir başkasının ulaştığı mevki makamı çekemeyerek ondan alınmasını, kendisine verilmesini, daha da kötüsü kendisine verilmeyen nimetin başkasında da olmamasını istemektir. Evet, haset insanı kötülüğe sevk eden öyle güçlü bir duygudur ki şeytanı şeytan yapan Allah Celle Celaluhu'nun emri karşısında Adem Aleyhisselam'ı haset etmesidir. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'a secde edilmesini emrettiğinde tüm melekler emre uyarak secde ettiler. Ancak cinlerden olan iblis secde etmedi. Üstünlük iddia etti, haset etti ve huzurdan kovuldu. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından olan Kabil, kardeşi Habil'i kıskandı, çekemedi, haset etti ve sonunda öldürdü. Hiçbir günahı olmayan küçük Yusuf'u çekemeyen, haset eden kardeşleri kuyuya attı. Mekke'nin ileri gelenleri, ehli kitap, Peygamber Efendimizin davasının hak olduğunu bildikleri halde iman etmediler. Kendileri dururken, zenginleri dururken, soyluları dururken Allah Celle Celaluhu peygamber olarak neden Abdullah'ın yetimini seçti diyerek haset ettiler ve bile bile ateşi tercih ettiler. Kardeşlerim, İnsanı böyle felaketlere sürükleyen hasedin altında yatan en önemli neden kul olarak yaratılan insanın yaratan Rabbinin taksimine rıza göstermemesidir. Yani haset eden insan içten içe şunu demiş olur. Ya Rabbi, senin nimet verdiğin veya mevki makam verdiğin kişi buna layık değildi. Yanlış adamı seçtin. Burada ben dururken niçin ona verdin? Bu sözleri dile dökmek ne kadar korkunç değil mi? İşte insan dile dökmese de haset ettiğinde böyle düşünür ve belki de farkında olmadan Yüce Rabbimize isyan eder. Peki bu kötü duygunun bizde olup olmadığını nasıl anlarız? Kendimize bakalım, bir düşünelim, bir yakınımıza, bir arkadaşımıza veya bir tanıdığımıza Allah Celle Celaluhu bazı nimetler verse, mesela iyi bir ev, iyi bir araba, bir üst görev, biz ne düşünürüz? Hoşumuza gidip seviniyorsak, mutluluğunu paylaşıyorsak haset etmiyoruz demektir. Yok.
eğer üzülüyorsak veya ona verilen nimetin ondan alınmasını istiyorsak haset etmişiz. Hiç vakit kaybetmeden tövbe etmemiz gerekir. Bu kirli kalple Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna çıkmaktan sakınmamız gerekir. Bunu da yapmıyorsak veya yapacak gücü kendimizde bulamıyorsak o zaman imanımızı yeniden gözden geçirmeliyiz. Haset ile ilgili bir başka önemli ayrıntı da emsaller, akranlar veya birbirine denkler arasında haset daha fazla olur. Yani bir hasta doktoru kolay kolay haset etmez ama doktor doktoru haset eder. Sıradan bir vatandaş alim bir adamı haset etmez. Bilakis alim alimi haset eder. Makam mevki ile işi olmayan sivil bir vatandaş makam sahibini haset etmez. Resmi dairenin içinde olan bir alt makamdaki üst makamdakini haset eder. Zengin zengini haset eder. Evet, kendimizi bu şekilde yeniden gözden geçirmeliyiz. Hasede benzeyen, hasetle karıştırılan imrenme duygusu vardır. Aslında haset değildir. İmrenen insan başkasına verilen nimeti kıskanmak yerine sevinir. Kendisinin de bu nimete kavuşmasını ister. Bunda bir sıkıntı yoktur. Ama herkese imrenmeye de gerek yoktur. Peki kime imrenelim? Gelin onu da Peygamber Efendimiz'den dinleyelim. Ancak iki kişiye imrenilir. Biri Allah Celle Celaluhu'nun kendisine mal verip bu malı hak yolunda harcamaya muvaffak kıldığı kimse, diğeri de Allah'ın kendisine ilim verip bununla amel eden ve başkalarına da öğreten kimse.